Son dönemde var ya, yani hangisini aldıysan bu arılar geçen gün geldim bu arıların tamamını şeker hastası yaptı.
Hocam çok teşekkür ederim. Ellerinizden hamdolsun nasip olsun.
Hani hakikaten öyle yani. Hatta bu arıyı çalışan bir doktora sordum.
Bandırmaya geldim. Oradayım ama şu an Bandırma'dayım.
Ya bunlarda böyle bir şey oluyor mu dedim.
Toplantı buraya geldim. Birazdan toplantımız başlayacak.
Şeker hastası nasıl oluyor?
Van'dayız şu anda yani.
Buna bakmak lazım.
Tabii tabii.
Çünkü ondan sonra adamı sormadım.
Tabii.
Hakikaten hangi bir bala bakıyorsun?
Hocam şükürler olsun. Her şeyden iyisiniz.
Bambaşka bir şeker oluyor.
Hocam, keyfiniz sağlığınız.
Şeker. Geçen gün şeye Ömer'e söyledim. Dedi Fazla abi gel ben sana 3 tane kovan, onun tanesi 1500 lira. Sana 3 tane vereyim. Şurada götür şeker vermeden arılarla çalışan vereyim.
Çok güzel hocam.
Böyle götür. Birçok insan onu yapıyor. Sonbahara gelince sen arılarını alacak.
O maşallah.
Ama işte yani daha önce
Gene sen
Ne güzel.
vesaire bozduğu şimdi
çeşitli.
Evet, evet.
şeker vermeden götürdüğün arı bile artık sağlam bir üretim yapamıyor.
Ne güzel.
Buna bakmak lazım. Arıları yeni bir nesil mi yerleştirmek, yetiştirmek lazım. Yani
Evet.
yeni bir
Ama bir ben yani
Gençlik Fakültesi. Gençlik Fakültesi. Evet, 2009'da kurmuşlar hocam. Bir türlü hayata geçirememişler. Şimdi 2016'da geldi. Şimdi
Verir.
He, Balıkesir'e bağlı. He.